Biz ELBİRLİK olarak 12 yıldır LPG dönüşüm montaj sistemlerini yapıyoruz. 2004 yılından itibaren sıralı sistemler 2000 dünyada başlandı. Türkiye'de 2004'ün başında getirilmeye başlandı sıralı sistemler. Sıralı sistemler yeni model enjeksiyonlu arabalarda uygulanıyor. Bizim de bayiliğini yaptığımız Tartarini markasını araçlara uygulama yapıyoruz. Sıralı sistemlerde tabii vatandaşların en büyük ya da sorusu güvenlik, performans, randıman, tehlikesi var mı, araçta bir zarar verebiliyor mu? Bu tür soruları sürekli biz alıyoruz diyoruz ve buna cevap olarak da 3 tane önce sıralı bir sistemin kaliteli olması lazım. Avrupa standartlarında E belgesi olması lazım. Avrupa standartlarında olan bir ürünün iyi bir şekilde montajı çok önemli ikinci madde olarak. Doğru montajı yapılmamışsa sistem ne kadar kaliteli olsun randıman çok zordur. Eğer doğru montajı yapılmış ve kaliteli bir ürünse bile program ve kurulumu doğru yapılmışsa gene %100 bir sonuç elde edemeyiz. Onun için üç aşama çok önemlidir. Doğru montaj, doğru programlama ve doğru bir ürün takılması lazım. Biz de bunu yaptığımıza inanıyoruz. 12 yıldır deneyimimiz ve yaklaşık olarak 2004'ten sonra 5000 civarında sıralı segment sistem taktık. Daha toplamda da 6000 araçta dönüşüm yaptık. Bu işi en iyi şekilde yaptığımıza inanıyoruz. Araç üzerinde şu taktığımız araç 2004 model Honda Jeep. Buna dönüşümü biz normal bir aracı 1,5 günde falan yapıyoruz ama bu araç için özel bazı tadilatlar gerekiyordu. Özellikle tank yerleştirme bölümünde biraz sonra göstereceğiz. O bölümde kaporta ve boya için bazı işlemler gerekiyordu. Bu araç 2,5 gün sürdü. Aracın önce motor bölümüne manifolta, emme manifoltuna en yakın yere 4 silindir araba için konuşuyorum. Enjektörlerin düzgün bir şekilde ve paralel olarak konulması gerekiyor. 4 tane enjektör yerleştiriliyor. Enjektörlerdeki birinci derecedeki en önemli şey, işi gören olay muhakkak araca paralel olması lazım ve bütün boruların birbirine eşit mesafede olması lazım. Enjektörümüz bu. Isıtıcımız regülatör diyoruz. Regülatörümüzü en uygun yere koyuyoruz. Regülatörden sonra gaz filtresi var. Elektronik beynimiz Bu arabaya şu bölüme koyduk. Her araçta en uygun yerlere konuluyor. Elektronik beyin dediğimiz şurada ünitesidir bu. Bilgisayar bağlanıyor, program oradan yükleniyor. Araç üzerinde tadilat yapılmıyor. Ön tarafta bu kadar. Bu araç için en uygun yeri burası. Burasını uygun gördük. Buraya koyduk. Her arabada en uygun yerleri belirliyoruz. Zaten araç üzerinde yaptığımız tadilatları bilgisayara yüklüyoruz. Orada hangi araba nereye konuldu belli orada gösteriyoruz. Şuna bastığımız zaman benzine otomatik geçiyor. Burada kumanda üzerinde ne kadar gaz olduğunu seviye olarak da görebiliyorsunuz. Tanklar üzerinde test basıncı 30 bardır. 30 bardır. 0,1'lik tank kullanma zorunluluğu vardır. Tanklar üzerinde takılan multivalve, çok yönlü valve, şamandıra dediğimiz. Şimdi orayı açıyoruz. Şamandıranın üzerindeki tahliye dediğimiz 27 barda. Eğer tankın içinde şamandıra elektrovalve üzerinde var. Şamandıra 27 bara, yani herhangi bir sebepten dolayı içindeki yakıt basıncı 27 bara yükselirse otomatik tahliye ediyor. Ayrıca elektrovalve var. Ayağımızı gazda çektiğimiz zaman veyahut çalıştırmadığımız sürece kesinlikle tanktan gaz çıkışını vermez. Ancak araç gaza geçecek. Gaz geçtikten sonra gaz devreye giriyor ve buradan ayrıca açıp verebiliyor. Yapılan 160 km hızla darbe direkt tanka vurmuştur. Herhangi bir olmamıştır. En önemli burada vatandaşın dikkat edeceği şey, yakıt tanklarına %80 doluluğu multivalve sağlıyor. %80'den sonra doldurmayı kesinlikle yapmak lazım. Onun da uyarı sesi, gaz istasyonlarına gittiğiniz zaman orada gaz doldurulurken %80 seviyeye, yani biz bu arabaya 45 litre trodial tank taktık. %80'i 36 litre yapıyor. 36 litreye geldiği zaman otomatik kesiyor sistem. O kestiği zaman kesinlikle ondan sonra zorlamamak lazım. Fazla gaz basmamak lazım. En önemli olay budur. Fazla basılırsa eğer tanka, yani %'den fazla gaz doldurulursa tankına, dışarıdaki ısıya göre tankın içindeki basınç yükselir. Eğer bir tanka %100 doldurup gaz doldurursak ve dışarıda da 50 derece bir ısı oluşursa, o zaman içindeki gazın basıncı 30 atmosfere yaklaşır. Bu sefer de gaz dışarıya bu güvenlik olayı çok önemlidir.